Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çilekli jel deneyeceğiz. Açamazsanız şu kaşığı böyle batırın açılıyormuş. Aa, açıldı. Doğruymuş. Bakın şurada. Elim jeli bana da yiyor. Yusuf çek ha.
Yusuf çek ha.
Bismillah. İçindeki jel şu şekilde.
Şimdi alabilir miyim? Versene. Al. Sana.
Yusuf bir susa.
Celal senin dişini yerine getirir. Alsana.
Ya Yusuf bir sus. Bakın arkadaşlar.
Umalım.
Ay.
İçinde ne var bir? Ama ben de bakabilir miyim?
Bir yandan güzel, bir yandan kötü.
Ama ben sana aşağıda vermiştim.
Tek bir kaşık ama.
Tamam.
Ah.
Hepsini mi yiyorum?
Al. <laughs> Arkadaşlar ters çevirdim. İnanabiliyor musunuz? Bakın.
Şu an ben onun kardeşiyim. Çok komik ya.
Bakın. Oha.
Bir kaşık. Ablamı çok seviyorum.
Aa. Gitti mi?
<laughs> Yok içinde içinde.
Şu karpuzu düzelt.
Sen düzeltin.
Benim sehpama çık. O zaman sen kendini ye, benimki değil mi?
Tamam ya.
Düzelt lan.
Ama benim çorabım var, kayarım.
Ben de çorapla yıkan oraya çıktım. Ay.
Olmuyor.
Sen gel. Ondan sonra düzeltirim. Ya tarari tereri tarara tara. İdare ve erere.
Hadi.
Ah. Ben yemek istemiyorum. Karnım ağrıdı sadece.
Al.
Dur bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir deneyeceğim. Kaşık tutar mısın? Ben şurası sıkarsak gelirmiş. Bir dur bir dur. Ver.
Ay.
Şuraya. Başka bir şey. Çünkü bunu istemedim. Babaya söyleme, tamam mı?
Neden minikler?
Bay bay.